Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlar, yeni bir csgonet videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Vallahi şu boynum tutuk. Sardım. O yüzden atlet falan değil yani, haberiniz olsun. Haftalık kasaları incelemekte bu hafta biraz geç kaldım farkındayım ama şimdi telafi edip güzel bir katlama yapacağız. 3 günü kalmış hatta. Onun dışında baktım hiçbir kasa gelmemiş bu siteye yeni bir şekilde. O yüzden biz hemen haftalık kasalarımızın en pahalısıyla kasa açmaya başlayalım. Şöyle 4 tane yavaş bir şekilde açacağım. Rowan Atkinson kasasıyla videomuza girişimizi yaptık. Bu arada yukarılara bakayım da ne kasalar açıyorlarmış bir görelim abi. Ona göre biz de hareket ederiz. Şöyle 308 aldık, 316 vermiştik. Bir tane de hızlı açtık, battık. Evet, bu sefer yavaş bir şekilde açmak istiyorum. Çünkü çıkacak itemleri görmek istiyorum ben. Şöyle baktık. Ah be, biraz daha dönseydi iki tane AWP Wildfire alacaktık ama yine de iki katı katladık arkadaşlar. Süper. Bu itemi envanterde bekleteceğim. Bu arada %1 şansla çıkmış AWP. İnanılmaz büyük bir şans. %1 yani. 100 tane açsanız bir tane çıkacak. Ona denk geldik. Şu anda bakiyemizi katlıyor gibi gözüküyoruz. Hızlı hızlı açtıkça batıyorum ama olsun abi. Bir tane daha açtık 77. Bir tane daha açtık 82. Çok hızlı bir şekilde batmaya başladık bu sefer. Son bir kar edip bırakacağım bu kasayı. Son bir kez kar ettir bana. Tamamdır. Şimdi sırada Jim Carrey kasası var. İçeriğine baktım. M9 Gamma Doppler var yine aynı şekilde. Onun dışında çok bir item koymamışlar. Yine de bir açmak istiyorum. Bir 4 tane açtık. 227 kar ettik. Bir tane daha açtık. 173. Bu sefer 5 birimlik bir zararımız oldu. Ama açmaya devam edeceğim. Belki daha güzel bir item çıkartabiliriz kasadan. Şöyle gördük. Bir tane de Decimator geldi. M4 A1S. Uzun zamandır görmediğim bir skin. Tak. 228. Bu kasayla katlayamayacağımızı anladığım için hemen bırakıyorum dostlar. Elon Musk kasasıyla devam edelim. 4 tane açtık, battık. Bir tane daha 4 yavaş açıyorum. Gerçekten birime çevirdiklerinden sonra bakiyelerimiz çok hızlı erimeye başladı. Farkındayım. Ve batıyoruz yani. 400 verip 185 aldık. Bayağı kötü. Bir tane daha şans veriyorum o yüzden bu kasaya. Frontside Mist belki kar ettirir. Aha da ettiremedi arkadaşlar. Elon Musk kasasında bıraktık. Bu sefer Boom Boom kasasıyla devam edeceğim. 4 tane açtım. Battım. Bir 4 tane daha açtım. Yine battım. Bir 4 tane daha açtım. Bu kasa batış kasası arkadaşlar. Siz açmayın sakın. Ben açtım, siz açmayın abi. Devam edelim. Yani normalde açmak istemiyorum artık bu kasadan ama beni zor durumda bırakıyorlar arkadaşlar. Oyun AWP açacağım yani. Ama onun öncesinde yeni bir kasa gördüm ve şu itemi istiyorum abi bak. En ucuz bıçağı istiyorum. Ama en tatlı gözüken bence bu. Şöyle bir 4 tane açtık. Çöp. Bir 4 tane daha açtık. Yine çöp. Bir 4 tane daha açtık. Hala çöp gelmeye devam ediyordu. 105 birim verip Full battık. Yani bir kez bile kar edemedik arkadaşlar. Bu nasıl bir kasaymış lan böyle? Battık abi. 760 birim paraya kadar düştük. Son şans olarak AWP ile deneyeceğiz şansımızı. Yavaş bir şekilde açmaya başladım. Umarım bu kasadan katlayabiliriz. Biliyorsunuz bizim geri dönüş kasamız bu arkadaşlar. Her zaman battıktan sonra gelir bu kasayı açarız, katlarız ama bu video öyle olacak gibi durmuyor. Çünkü bakiyemiz gerçekten çok az kaldı. Hadi, hadi bir tane AWP istiyorum. Güzel başlamıştık. Kötü gidiyoruz. Hala bir tane AWP göremiyorum. Açmaya devam ediyoruz. Yavaş bir şekilde açacağım. Hızlı açtıkça çünkü bakiyemiz 2-3 dakikada eriyor. Ben zevk alamıyorum açıkçası. O yüzden yavaş açmayı tercih ettim. Yine görmüş olduğunuz gibi çıkartamadık. Son 457. Sanırım bir 4 kez daha çevirebiliyoruz bu kasadan ve içimden bir hes çıkacağını söylüyor bana. Ah be, kaçtı vallahi beyler. Şöyle bir tane daha dörtlü bastık. Hadi lan bir tane çıksın, geri dönüşümüz olsun bizim ya. Geri dönüş biletimiz olsaydı süper olacaktı ama görüyorsunuz yakınından bile geçmiyor arkadaşlar. Son iki hakkımız kaldı. Son bir şans lan. Son bir şans ver bana, katlayacağım be. Yine olmadı. Lan be. İnanamıyorum ya. Gelecek zannettim son bir tane kaldığı için. Dediğim gibi bakiyemiz kalmadı. Maalesef çıkartamadık arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapacağım. Bunu satacağım. 3 tane daha açacağım. Ama bu sefer hızlı açacağım. Tak. Tak. Ay anneni ya. 3 tane daha açtık. Bir tane daha açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Vallahi beyler bu video böyle oldu. Sizler de CSGO.net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsanız eğer promo kodu yerine FRKN yazarak %40 bonus kazanabilirsiniz. Diyelim ki 100 lira bakiye yükleyeceksiniz. FRKN kodumu kullanırsanız, yani Furkan kodumu kullanırsanız 100 liranız 140 lira olarak siteye gelecek. Böylelikle daha fazla kasa açıp daha fazla katlama şansına erişeceksiniz. O yüzden lütfen FRKN kodumu kullanmayı unutmayın.